Sporun çocuklara fiziksel, sosyal, psikolojik faydaları nelerdir? Spora başlamadan önce kalp muayenesi yaptırmak neden önemlidir? Uzun süreli antrenman yapan çocukların dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir? Çocuk kalp hastalıkları ve ritim bozukluğu uzmanı Profesör Doktor Berna Şaylan Çevik şimdi Günaydın Hayat'ta yanıtlıyor.
Berna Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cevahir Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne güzel ilk bölümde masallarla çocukların kalbine hitap ettik. Şimdi de inşallah sağlıklarıyla konuşacağız.
Hitap edeceğiz.
Evet.
Nasıl ki masallar çocukların hayatında önemli bir role sahipse spor da çok önemli bir role sahip.
Evet.
Hatta olmazsa olmaz diyebiliriz. Çünkü çocuklar aslında doğuştan sporcu gibi sürekli hareket halindeler, çok koşturuyorlar, sürekli aslında spor yapıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
E tabii ki profesyonel spor söz konusu olunca farklı, farklı algoritmalar da giriyor işin içine.
Evet.
Siz uzmanlar, hocalarımız e, dahil oluyorlar ve e, çocuğu böyle e, tümüyle kontrol ediyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Şimdi sporla çocuk arasında nasıl bir ilişki var? Öncelikle bunu sormak istedim.
Şimdi spor sizin de söylediğiniz gibi çocuk, sporcu çocuklar bizim önem verdiğimiz çocuklar. Çocuklar hareketli varlıklar ve hareket çocuk için çok önemli. Koysanız yirmi dört saat hareket edebilecek varlıklar aslında.
Evet. Uykudan önce bile zıplıyorlar, bir uykuya dalmıyorlar.
Uyumasalar bile, evet, uyumasalar bile hareket eden varlıklar. Dolayısıyla bu enerjinin bir şekilde deşarj edilmesi lazım. Oysa ki günümüz koşullarında teknolojinin ilerlemesiyle ellerine verdiğimiz, belki de almaları gereken o iPad'ler, bilgisayarlarla biraz biz bunu engellemiş oluyoruz. Fakat e, devletin, belediyelerin, özel kulüplerin e, bir takım imkanlarıyla bilinçli de aileler artık çocuklarını e, spora yönlendiriyorlar. E, bu spor okullarda da olabiliyor. Haftanın bir iki günü olabildiği gibi ya da mahalle arasında yaptıkları bu sporlar olabildiği gibi. E, bir de bu kulüplerde e, ya da devletin, belediyelerin sağladığı imkanlarla daha profesyonel boyutta yapılan, haftada üç dörtten daha fazla olan sporlar var. Biz bu çocukları e, profesyonel sporcu olarak adlandırıyoruz. E, dolayısıyla e, bu çocukların e, her birinin e, genel çocuk sağlığı problemlerine, kalp sağlığı problemlerine özellikle önem veriyoruz.
Evet. Ee, peki bir çocuk hani mesela spor yapıyorlar genelde çocuklar sürekli yirmi dört saat boyunca bıraksanız hareket ederler. Hatta uyku halindeyken bile hareket ediyorlar. Bir bakıyorsun çocuk bir böyle dönmüş, bir şöyle dönmüş.
Evet. Evet.
Doğalarında var. Ama asıl böyle kaç yaşında başlamaları gerekiyor? Çünkü bazen ya çok erken başlatmış oluyoruz e, ya da e, gecikmiş oluyoruz, değil mi? Hani mesela bir çocuğumuzun profesyonel spora başlamasını istiyorsak kaç yaşında başlamalı? Sağlık açısından da ele alırsak tabii ki.
Şimdi tabii çocuk kalp sağlığı açısından ben buna cevap verebilirim.
Hı hı.
Bir kere profesyonel olarak yapılacaksa eğer bu spor, ayrıntılı değerlendirilmesi gerekiyor çocuğun.
Çocuk kalple yapmıyor sadece bu sporu. Genel vücuduyla, bacağıyla, ayağıyla, akciğerleriyle, solunum sistemiyle, görmesiyle, kulak işitmesiyle yapılan spor. Ve bunların ayrıntılı değerlendirilmesi gerekiyor. Ee, yapılacak bu sporun yaşını belirlemede, tayin etmede aslında sporun cinsi önemli ve verilecek, sunulacak hizmet önemli. Genellikle biz profesyonel sporda e, dört yaşından itibaren e, bir kalp sağlığı problemini önleyebilecek şekilde değerlendirmelerini yapıyoruz hastaların.
Hı hı.
Ama daha küçük, bazı aileler daha küçük yaşta başlatmak istiyorlar. Belki küçük küçük başlanabilir, daha böyle oyun grupları şeklinde başlanabilir ama biraz daha ağır sporlar yapılacaksa eğer dört yaşından itibaren artık hani daha verimli ve değerlendirmenin de daha layıkıyla yapılabileceği yaşlar olarak değer biliyoruz.
Evet, şimdi yurt dışından bizi izleyen e, seyircilerimiz var. Orada genelde erkek çocuklarını hep futbola yönlendirirler. Ya, ama şöyle bir şey, hani kültür gibi bir durum. Hani futbola gitmesi çocukların.
Evet, evet, evet,
Çünkü e, seviyorlar. Bir şekilde orada imkanlar da sağlanılıyor. Hep futbola giderler. Küçücük yaşlarda futbola başlarlar çocuklar ve sürekli koşturma halinde oluyorlar o zaman.
evet, evet.
E, bu koşma kalbe zarar veriyor mu? Yoksa e, sağlıklı mı oluyor sürekli? Çünkü bazen saatlerce koşuyorlar topun peşinden.
Peşinde.
Evet.
E, bunu belirleyecek olan yine yaş aslında ve antrene sistemi, antrenörlük sistemi. Ee, eğer düzgün yapılan bir antrenörlük sisteminde ise kalp değerlendirmeleri de yapıldıysa çok etkilenmeyebiliyor. Ee, sizin de dediğiniz gibi erkekler daha çok futbola yönlendiriliyor. Kızlar ise özellikle son zamanlarda milli takımımızın da aldığı başarılardan dolayı biraz daha voleybola yönlenmeye başladılar.
Voleybol.
Açıkçası bana gelen sporcular arasında erkekler futbolu, basketbolu, kızlar ise E, baleydi, evet.
Eskiden kızlar voleydi değil mi? Baleydi.
Kızlar daha çok e, bale ağırlıktaydı. E, şimdi de e, dediğim gibi e, voleybol ve yüzme ağırlıklı olarak geliyor e, kızlarda. E, tabii değerlendirmelerini yaptıktan sonra e, bu spor e, çocuklarımızda e, kalple ilgili e, nasıl bir e, yan etkiye e, sebep oluyor? Önce ilk başta başlarken tabii e, değerlendirme yapılması gerekiyor. E, bu değerlendirmelerin içerisinde ayrıntılı fizik muayene, ailenin öyküsü de dahil olmak üzere biz alıyoruz. E, ve bu e, öyküde ailede mesela e, çocuğun, sporcu çocuğun herhangi bir kalp rahatsızlığı var mı? Ailede erken yaşta kalp krizi geçiren kimse, ani vefat eden kimse var mı?
Çocuklarda kalp krizi olabilir mi?
Çocuk Çocuklarda da kalp krizi görülebiliyor. Az da olsa görüyoruz. Özellikle son zamanlarda enfeksiyonlar sonrası görmeye başladık, olabiliyor. Ya da kalp kası kalınlaşmalarıyla. E, tüm bu değerlendirmeleri biz e, çocuklarda yapıyoruz. Aileleri de dahil olmak üzere. Ve Bazal bir, yani bazal dediğimiz hasta bize ilk geldiğinde e, fizik muayenesini, ayrıntılı fizik muayenesini yaptıktan sonra elektrokardiyografisini çekiyoruz, E K G'lerini. E, kalp kaslarında herhangi bir sorun var mı? Kalp kapaklarında herhangi bir sorun var mı? Ya da doğuştan bir kalp hastalığı var mı diye, kalpte delik olabilir, kapaklarda darlıklar olabilir, bunlara bakıyoruz. E, eğer hastamız, hasta demeyelim, çocuğumuz e, profesyonel bir spor yapacaksa e, muhakkak e, bu sporla ilgili uygun efor testi dediğimiz stres testini yapıyoruz. Ve akabinde kendimiz açısından, kalp açısından bu çocuğun o anda sağlıklı olduğuna dair bilgilerimizi e, paylaşıyoruz veliyle. E, ve çocuk spora başlayabiliyor ya da devam ediyor.
Ve çocuk spora devam edebiliyor ya da başlayabiliyor.
Evet.
Şimdi hani e, <clears throat> gelişim uzmanlarına sorduğumuzda e, spor çocuğun hayatına girdiğinde daha sağlıklı, daha e, mutlu, başarılı, disiplinli bir çocuk e, ortaya çıkartıyor.
Tabii. Tabii.
Spor, spor çok çok önemli diyor. Ben şunu sağlık açısından size şunu sormak istiyorum hocam. Hangi durumda e, sağlıksız bir durumdan söz edebiliriz? Yani çocuğun sağlıksız olmasından, spora başladı. Sağlıksız durum da olabilir mi? Hani hep böyle spor çok iyidir, çocuğun mutlaka başlaması gerekiyor her açıdan. Hem fiziksel hem psikolojik açıdan, açıdan çok sağlıklı deriz ya.
Evet. Ee, anlıyorum. Bazı e, velilerimiz e, çocukları gerçekten sporcu olsun çok istiyorlar ve buna o kadar istekliler ki e, kalp muayenesi yaptırıp da acaba altından bir şey çıkar mıyı atlıyorlar ve korkuyorlar.
Korkuyorlar.
Ona rağmen sporunu yaptırmak istiyorlar çocuğun. Biz böyle gelen e, ve e, herhangi bir şikayeti de olmayan tesadüfen saptadığımız e, sporcu muayenelerinde e, çeşitli e, kalp ritim bozukluklarını, e, ki bunların da daha sonra tedavilerini ablasyon dediğimiz yöntemlerle yaptık ve çocuk sporuna devam etti. Ya da kalp delikleri gibi problemleri saptayıp yine çocukların tedavilerine devam ediyoruz. Öte yandan e, sporcu kalbi dediğimiz bir kavram var. Sporcu kalbi de e, eğer antrene sistemi e, üç veya dörtten fazlaysa ve de e, hafta içerisindeki bu sayı e, zaman dilimi olarak da yüksek ise, uzun süredir de spor yapıyorsa çocuk, kalp kasında kalınlaşmalar olabiliyor. Ve beraberinde elektrokardiyografi dediğimiz E K G ritmini gösteren e, o ritim çizelgesinde de e, çeşitli ritim düzensizlikleri görülebiliyor hastalarda.
Hmm.
Biz bu hastaları sporunu engellemiyoruz aslında. Ve bu hastalarımızı, bu çocuklarımızı yakın takibe alıyoruz. Zaten e, evlatlar genellikle sporu bıraktıktan sonra da bir üç ay sonra bu değişiklikler düzelebiliyor.
E, Evet, sporcu kalbi dediğimiz bir üç ay sonra, yani literatürde de öyle geçer, üç altı ay sonra sporu bıraktıktan sonra düzelebilen bulgudur.
Kendiliğinden düzelebilen durumlar o zaman.
Ama da e, bunun hekim tarafından, aile tarafından, hatta antrenör tarafından bilinmesi gerekir.
Peki biz çocuğumuzu kontrol ettirmedik, uzmana gitmedik. Bunu anlayabilir miyiz çocuğumuzda sporcu kalbi olduğunu?
E, sporcu kalbi belki yorulmalarla kendini gösterebilir.
Belirti verir mi?
E, çocuk e, sporunu layıkıyla yaparken, arkadaşlarıyla eşit koşullarda e, daha öncesinde e, idame ederken sporunu, e, bir süre sonra yorulmaları başlayabilir. E, bunun da sebebi tansiyon değişiklikleri ve kalp ritmindeki düzensizlikler olabilir. Bu takdirde herhangi bir hani kalbinde e, sorun olmadığı ve bizim onay verdiğimiz çocuklarda olsa, akabinde spor yaparken böyle şikayetleri olan hastalarımızın velilerinin muhakkak e, tekrar çocuk hekimine, çocuk kardiyoloji uzmanına gözükmeleri gerekir.
Hı hı. Peki her çocuk profesyonel sporcu olabilir mi?
E, öncelikle çocuğun istemesi gerekir <laughs> diye düşünüyorum.
Tabii. <laughs>
E, velinin istemesindense çocuğun istemesi gerekiyor. E, bu bir e, duygu durumu çünkü ona dayanabilmek de bir...
Bir de o alana yeteneği de olması gerekir elbette ki.
E, evet, e, yetenek de e, belki olması gerekiyor. Evet, dediğiniz gibi, ama kalp açısından baktığımızda e, biz tabii çocuğu ilk az önce de söyledim, sadece e, kalbiyle değil e, bütün vücuduyla değerlendiriyoruz. Yani bir çocuk hekimi olarak da bu soruya cevap vermek istiyorum. E, ortopedik herhangi bir rahatsızlığı var mı? Bazı çocuklarımız öyle oluyor ki skolyozları oluyor ve bu onların spor yapmalarına bir şekilde e, en, engel demeyeyim ama daha zorlaştıran bir faktör olabiliyor profesyonel sporda.
Daha zorlaştırıyor.
E, ya da e, görmeyle ilgili sorunları olabiliyor, işitsel sorunları olabiliyor. E, ama e, tüm bunlar yerindeyse, e, özellikle kalp muayeneleri doğruysa, e, düzgünse, elektrokardiyografileri ve ekokardiyografileri normal ise spor yapmalarına, profesyonel spor yapmalarına herhangi bir engel görmüyoruz biz.
Hı hı. Peki bir de e, şimdi hani çocukların yönlendirildiği sporlardan bahsettik ya, hani futbol olsun, daha öncesinde kızlar hep baleye giderdi, şimdi voleybol. Hani yüzmeden de biraz bahsetmek istiyorum. <laughs> Hem kalp sağlığı hem vücut sağlığı olsun, hep yetişkinlere yüzmeyi önerirler ya.
Evet.
Çocuklara da siz öneriyor musunuz sağlık açısından yüzmeyi? Hani mesela futbol yapıyorsa yine de yüzsün mü?
Tabii.
Ya da voleybol oynuyorsa yine de yüzsün mü?
Aslında bunu sorunun e, tam muhatabı ben olmasam da şu açıdan e, kalp açısından baktığımızda e, birkaç sporu aynı anda yapmak, velilerimiz biraz hırslı olabiliyor. Birkaç sporu aynı anda yaptırabiliyorlar.
Çocuklardan daha mı hırslı oluyor veliler? <laughs>
Evet, hafta sonu koşan veliler şeklinde pazartesi daha rahatlayan veli portföyünü biliyoruz biz. Dolayısıyla e, hafta sonu birkaç spora birden götüren velilerimiz var. Bana bazen e, kalp muayenesine gelen e, çocuklarımız oluyor. Velilere soruyorum.
Ebeveynlere hangi sporu yapıyor, ne kadar sürede yapıyor diye sorduğumda işte hocam biz boksa gönderiyoruz bir saat, bir saat ondan sonra basketbola gidiyor, sonra da yüzüyor gibi sorularla, cevaplarla karşılaşıyoruz. Bunu biz çok önermiyoruz aslında. Belli bir yaştan sonra profesyonel olacaksa antrenörlerimiz de herhalde aynı düşüncededir. Tek bir spora yönlenilmesi daha kıymetli. İki sporun bir arada yapılması kalp sağlığı açısından dediğim gibi eğer saat dilimi yüksek ve miktar da fazlaysa çocuklarınızın kalbini daha fazla zorlayıp o sporcu kalbinin gelişmesine sebep olmayı hiçbir ebeveyn istemez diye düşünüyorum.
İstemez. Şimdi hocam bazı sporlar daha çok dengeye dayalı, bazıları daha çok dirence dayalı, bazıları daha çok harekete dayalı. Ee, şimdi çocuklar o zaman her spor yapabilir mi? Mesela kalbinde problem olan bir çocuk var veya yok. Çocuktan çocuğa değişir mi? Onu yönlendirme yapıyor musunuz siz? Mesela bir çocuk, mesela bale daha çok denge diyelim ya, dengeye dayalı bir spor dalı.
Evet, evet.
Ee, eğer kalbinde harekete dayalı bir problem oluşuyorsa, ritim bozukluğu gibi, ona mı yönlendirmeyi tercih ediyorsunuz?
Şimdi tabii ki spor dallarının biz klasifiye ediyoruz, sınıflandırıyoruz. Basit, orta ve daha ağır sporlar olarak. Bazı spor dallarımız daha basit oluyor, daha sedanter oluyor. Mesela golf gibi sporlar. Ayakta uzun süre kalıyorsunuz ama çocuk daha fazla yorulmuyor. Belki biraz daha dikkat gerekiyor. Ama yüzme gibi ya da bisiklet, jimnastik, bunlar hem haftalık spor antrenman sayısı fazla, süresi fazla olan spor dalları.
Jimnastik mesela
Dolayısıyla biz kalp hastalığı varsa eğer bir çocuğumuz ısrarla da spor yapmak istiyorsa Cevahir Hanım, e, muhakkak e, o çocuklarımızı profesyonel spor yapamazsın ama e, hafif sporlarda arkadaşlarına eşlik edecek şekilde sporunu yapabilirsin diye hem gönlünü alarak hem aileyi de rahatlatarak e, spor yapmalarını e, önerebiliyoruz.
önerebiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi devam edeceğiz hocam ama öncesinde bir görüntülü konuğumuz var.
Tabii.
Merve Çiçek, kendisi Almanca işaret dili eğitmeni, anaokulu müdürü aynı zamanda Hamburg, Almanya'dan yayınımıza konuk oluyor. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyoruz. Az önceki konuğumuz da Hamburg'tandı. Tuğçe Şahin, hukukçu kendisi.
Evet.
Tanışıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Hamburg çok büyük çünkü çok fazla Türk yaşıyor değil mi orada?
Hamburg çok büyük bir şehir. Evet. Evet.
Evet. Şimdi biz burada çocuklarda e, sporcu çocukları konuşuyoruz. Bir de her çocuk spor yapabilir mi? Bundan da bahsediyoruz. Siz de e, bir anaokul müdürüsünüz. E, hatta şöyle çok özel çocuklara eğitim veriyorsunuz. Onları yönetiyorsunuz. Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz aslında. Mesleğinizi seçerken sizi etkileyen ne oldu? Bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Benim için küçüklüğümden beri insanlara yardımcı olmak çok, eee, değerli ve çok, eee, güzeldi. O yüzden, emm, üniversitede seçim yaparken de etrafımda duymadığım ve muhakkak ihtiyacı olan bir bölümü okumak çok istedim. Emm, burada dediğim gibi Hamburg'da bir sürü, emm, Türkler yaşıyorlar, bir sürü Müslümanlar yaşıyorlar. Ben de onlara bir nebze yardımcı olabilecek bir şey okumak istedim ve, emm, böylelikle bu mesleğe, eee, seçtim ve buna karar verdim. Eee, başladığımda hiçbir şey bilmiyordum, hiçbir işaret bilmiyordum, öğrendim ve gerçekten de çok büyük bir ihtiyaç olduğunu zamanla görmüş oldum. O yüzden de bu seçimden dolayı da çok çok mutlu olmuştum.
Hı hı. Evet, şimdi hani böyle işaret diliyle ilgili e, bir şeyler yapanlar, böyle hani sizin gibi meslek seçenler genelde ailede olan kişiler değil mi? Ya e, işitme engelli olan bir kardeşi vardır ya bir akrabası vardır, böyle ilgi duyuyordur.
Hı hı.
Sizinkisi gerçekten tamamen e, farklı bir duyarlılık aslında.
Ne Evet, evet. Hiç, eee, etrafımda tanıdığım hiç kimse yoktu gerçekten.
Peki hiç kimse yoktu. Sonradan öğrendiniz işaret dilini, eğitimle birlikte öğrendiniz.
Evet, evet.
Çok güzel gerçekten. Şimdi anaokuluna gelen çocuklar kaç yaşında başlıyorlar?
Teş Emm, üç aylıktan itibaren çocukları kabul ediyoruz, altı yaşına kadar. Emm, buradaki sistem birazcık farklı. Şöyle ki, eee, üç yaşından itibaren engelli çocuklara da eğitim verebiliyoruz. Ondan önceki yaştaki olan çocuklarda, eee, çok, emm, yoğun bir, eee, eğitimden ziyade daha çok bakımla alakalı bir eğitim veriyoruz. Ondan sonra üç yaşından altı yaşına kadar da eğitimle, ez işaret dili olabilir veya başka engelli çocuklara yönelik eğitimler sunuyoruz.
Evet, işaret dilini okulda öğreniyorlar o zaman.
Emm, o çok farklı oluyor. Ay ge gelen aileye çok bakıyor. Bazı çocuklar ailelerin de, eee, hassasiyeti olduğu için bu konuyla alakalı, emm, öğreniyorlar ve çocuklarıyla bu şekilde iletişime geçmeye başlıyorlar. Ama birçok ailede gerçekten ondan önce hiçbir, eee, şekilde, eee, bu, emm, dili öğrenmedikleri için biz okulda onlarla ilk defa bu, emm, iletişimle, emm, karşı karşıya, ııı, geliyorlar yani bizim okulumuzda.
Evet, sizin e, okulunuzda gelen öğrenciler multikültürel e, öğrenciler değil mi? Hani Türk var, farklı ülkelerden var, Alman da var mı?
Evet. Evet. Evet, tabii ki. Hı hı.
Şimdi şöyle, Türk çocukları mesela e, farklı işaret dili oluyor o zaman Türkçe'de.
Ha. Hı hı.
Almanca'da farklı işaret dili oluyor. Her ikisine mi hakim olmuş oluyorlar?
Yok, emm, şöyle ki Almanya'da sadece Almanca işaret dilini, eee, kullanıyoruz.
Sadece Almanca işaret dili öğretiliyor.
Hı hı. Evet.
Ailelerin kendi inisiyatifine kalmış oluyor Türkçe öğrenmeleri.
Evet, ki şöyle ki burada Türkçe işaretini öğrenmek de çok zor. Onu burada bilip de eğitimini veren çok çok nadir insan, belki de yoktur bile. Eee, ben de mesela maalesef Türkçe işaret dilini bilmiyorum.
Hmm.
Olsun. Şimdi e, peki ailelerden nasıl tepkiler geliyor çocuklarındaki gelişimi gördükçe?
Bilhassa önceden hiç hiç işaret dili kullanmamış aileler çok mutlu oluyorlar. Çocuklarının çok farklı bir yönde yetenekleri olduğunu keşfediyorlar. Ondan önce bütün oda, "A, benim çocuğum duymuyor, bu hayata nasıl bağlanabilir?" diye, eee, kaygıları varken birden çocuğun başka bir şekilde iletişime geçebildiğini ve çocuğundaki olan o bir sürü bir sürü yeteneği veya, emm, gösterdiği ilgileri görünce ve çocukların böyle birden parladığını görünce, eee, çok güzel geri dönüşler alıyoruz ve birçoğu da diyor keşke önceden karşılaşsaydık ve çocuğumuzla daha önceden, eee, bir iletişime geçebilseydik. Çünkü nasıl söyleyeyim, böyle bir kutudan çıkmış gibi oluyor çocuklar. Birden böyle, "A, ben konuşmadan da demek ki iletişime geçebiliyorum, kendimi ifade edebiliyorum ve önemli olan da, a, benim gibi insanlar, çocuklar var ve ben kendim, ben yalnız değilim, ben farklı değilim. Emm, sadece onların kullandığı dil benim hayatıma uymuyor veya benim benim olan durumuma uymuyor."
Çok güzel gerçekten. Berna Hocam, hani az önce siz de bahsetmiştiniz ya, böyle işitme, görme engelli olan, hani engelli demeyeyim de hani daha az gören, işitebilen çocuklarda spor yapmak birazcık daha zorlaşabiliyor dediniz.
Evet, evet.
Sağlık açısından ama hiçbir engel değil, değil mi? Mesela
Hayır, hiçbir engel değil. Onlar gerekli direktifleri aldıktan sonra bazen de gerçekten bu, ııı, duyuları, ııı, eksik oluyor ama başka yönden onu telafi edebiliyorlar.
başka yönde daha kuvvetli oluyorlar.
Daha hisleri duysal, başka hisleri kuvvetli olabiliyor o çocukların. Dolayısıyla daha başarılı olabilen, eee, evlatlarımız da var.
Evet, çok güzel gerçekten. Peki Merve Hanım, e, sizin e, işitme engelli olan gruplarda spora yönel, yönlendirilen çocuklar da var mı aralarında?
Emm, oluyor. Şimdi anaokulunda pek olmuyor ama veliler mesela kendi ilgilerini bize yönelttikten sonra biz onları çeşitli kurumlara yönlendirebiliyoruz, evet.
Mesela daha çok hangi spor dalına yönlendirme oluyor?
O çok farklı. Aynı bütün çocukların ne kadar farklı olduğu gibi çocukların ilgileri de çok farklı oluyor. Ama mesela yüzmeyi çok tercih etmiyorlar çünkü ku emm, emm, cihazları suda kul eee, kullanamadıkları için ve o da bir nebze onlara duymakta yardımcı olduğu için onu birazcık tercih etmiyorlar ama ondan ziyade çok farklı. Her çocuğun çok farklı olduğu gibi, eee, bu çocukların da ilgileri çok Evet, evet.
İlgi alanları da çok güzel gerçekten. Peki işaret dilinin toplumda yaygınlaşması için neler yapabiliriz?
Emm, bence daha çok ön planda olması lazım ki, emm, bu konuda Türkiye çok çok önde. Bir sürü haber kanallarında, emm, tercümanlık yapan, eee, arkadaşlarımız var. O mesela Almanya'da maalesef daha yok ama aynı şekilde mesela okullarda küçük böyle projeler yapılabilir. Çocuklar küçükken, hani, öyle, eee, işitme engelli arkadaşları olmasa da, emm, bu konuyla alakalı önceden bir konuş bir tanışmış olmaları çok güzel olabilirdi ki böyle bir, emm, bir birkaç kelime, birkaç, emm, harf veya birkaç iletişime geçme imkânlarını önceden, eee, elde edebilmeleri için ve okul da öyle bir o eee, alan ki orada çok insanlara ve çok çocuklara hitap edilebiliyor. Onlar da evlere taşıyorlar derken çok güzel bir, emm, u ulaşım sistemi olabiliyor yani. Hı hı.
Evet, erişim kaynaklanmış oluyor.
Erişim kayn evet.
Evet. Peki e, çocuğunun duymadığını ya da daha az duyduğunu gören, tespit eden bir ebeveyn kreş seçiminde nelere dikkat etmeli? Neler önerirsiniz ebeveynlere?
Hı hı. Emm, bazı okullarda, eee, bazı anaokullarında bu, eee, dalla alakalı özel çalışmalar oluyor. Ben derim ki öyle okullara götürsünler ki, eee, hazır olsunlar. Hani, çocuklar zaten çok büyük bir soru işaretinden bir yere gidiyorlar. Eee, orada yeni imkânlar sunulması gerekiyor. O okulların da bu konuyla alakalı en azından ön çalışmaları olmaları çok önemli ve, hani, eee, çalışan ekip içinde en azından bir tane işit eee, işaret diliyle, emm, vakıf olan bir, eee, bireyin olması çok çok önemli.
Hı. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki yayınımıza katıldınız. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için, sohbetiniz için.
Teşekkür Teşekkür.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hamburg'a selamlarımızı yolluyoruz.
Selamlar.
Evet Berna Hocam, şimdi bir çocuk e, spor öncesi kalp muayenesinden geçiyor. Peki bu kalp muayenesi neleri kapsıyor?
Ee, genel fizik muayeneden başlıyoruz. Çocuğun bütün e, sistemlerinin muayenesini yapmak gerekiyor. Beraberinde kardiyovasküler sistemin e, ayrıntılı muayenesi, e, elektrokardiyografi dediğimiz e, E K G e, ile kalp ritmine bakıyoruz hastalarımızın. E, ekokardiyografi ile e, kalp fonksiyonlarına, kalp duvar fonksiyonlarına, duvar kalınlıklarına, kapak değerlerine e, bakıp edinsel kalp hastalıkları ya da doğuştan gelen kalp hastalıkları var mı bunu değerlendiriyoruz. Eğer hastamız, öğrencimiz profesyonel spor yapacaksa e, efor testi ile e, devam ediyoruz. E, efor testini de bizzat kendimiz yapmaya özen gösteriyoruz.
Hı hı. Bayağı bir kapsamlı bir değerlendirme olmuş oluyor değil mi?
Evet, evet, evet. Kapsamlı bir değerlendirme ile e, çocuğumuza ancak öyle onay verebiliyoruz. Bazı velilerimiz bize e, geliyorlar, hatta çocuğunu getirmeyip de gelen bile oluyor onay almak için ama hiçbir şekilde ona izin vermiyoruz. Çocuğu görmek, değerlendirmek gerekiyor.
Gerekiyor.
Evet.
Gribal enfeksiyonlarda çocuklar spor yapabilirler mi? Şimdi bir de böyle mevsim değişikliği de var.
Evet, çok güzel bir soru.
Ev, evlerden hastalık da bitmiyor, geçmiyor.
Evet. Ya çok güzel bir soru. Evet, evlerden hastalık geçmiyor ama nedense e, bu e, profesyonel spor yapan çocuklarımızın nedense hastalanmayacağını varsayıyor herhalde e, antrenörlerimiz daha sağlıklı olabileceğini ama e, şöyle bir e, durum var.
Varsayıyoruz. Daha sağlıklı olacak.
Şimdi e, siz de biliyorsunuz bir grip geçirdiğimizde bütün kaslarımız e, hastalanıyor aslında. Lime lime ağrıyan bir e, tabloyla her yerimiz ağrıyor. E, kalpte bir kas ona baktığınızda. E, dolayısıyla e, çocuk gribal bir enfeksiyon, profesyonel sporcu gribal bir enfeksiyon geçiriyorsa, viral bir enfeksiyon geçiriyorsa biz e, bu sporu e, o dönem için en azından iki üç günlüğünde olsa e, istirahat etmesini ve bırakmasını öneriyoruz.
Hatta tam da buna dair bir sorumuz var. Şimdi <laughs> şimdi geldi.
Öyle mi? <laughs> Buyurun.
Denk gelmiş oldu.
Buyurun.
Hani atlamak da istemiyorum.
Tabii buyurun.
Samsun'dan Sahra Sönmez.
Ah süper.
Berna hocama bir sorum var. Kış aylarında gribal hastalıklar, enfeksiyonlar artıyor. Profesyonel spor yapan çocuklarımız hasta olduğunda antrenman konusunda nasıl bir yol izlemeli, izlemeliyiz biz ebeveynler diye bir soru yöneltti.
Evet, çok teşekkür ederim Sahra Hanım'a. Ee, şöyle, biz az önce de bahsettiğim gibi e, kalp kasını yormaması gerekiyor. Yani vücudumuzun nasıl istirahate ihtiyacı varsa kalp kasının da ihtiyacı var o dönemde. Dolayısıyla istirahat etmelerini, antrenmanlara gitmemelerini öneriyoruz. Bunu tabii ki antrenörlerimize biraz izah etmekte güçlük çekebiliyor hem bizler hem, e, hem velilerimiz, ama e, oysa ki öyle tablolarla karşılaşabiliyoruz ki e, bazen ritim düzensizlikleri, ritim bozuklukları, hatta ani hani e, istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz.
Hırslı olunca değil mi? Hem antrenörler.
Spor yapan, gayet de sağlıklı bir kalbi aslında olan bir çocukta kalp kası iltihaplanmasıyla birlikte kalp ritim düzensizliği ve e, sonucunu istemediğimiz e, bazı tablolarla karşılaştığımız oluyor. Hatta bazen e, sanki bir miyokard enfarktüsü, kalp krizi varmış gibi e, kan değerlerinde yüksekliklerle gelen hastalarımız ve bizi açıkçası zorlayan, e, tadı koymakta e, ve çocuğun spora devamını e, getirebilmek için koroner anjiyo bile yaptığımız hastalarımız oldu, öğrencilerimiz oldu. Onları da sağlıkla e, ulaştırdık e, sporlarına ama e, zor bir süreç açıkçası ve e, gribal enfeksiyonlar ya da viral enfeksiyonlarda spor yapmayı önermiyoruz sonuç olarak.
Evet. Hocam son olarak şunu da sormak istiyorum. Daha sonra mutfağımıza geçeceğiz. Ee, bu kullanılan takviyeler var ya, genelde yetişkinler mutlaka kullanır. Hani spor yapan özellikle erkekler diyelim.
Evet, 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 evet.
Şimdi çocuklarda da kullanılma durumu var mı? Kullanılıyorsa kalbe nasıl bir zararı var ya da yararı var mı? <laughs>
Tabii ki yararları olduğu kadar zararları da var. Her şeyi düzenli kullanmak gerekiyor. Bizim aslında bu takviye dediğimiz malzemeler, yiyecek ya da içecekler antidoping özellikle, doping özelliği olmayan ve marketlerde dahi satılabilen ürünler. E, neler olabiliyor? Kafein olabiliyor. Ondan sonra e, amino asit ve e, protein takviyeleri oluyor. Genellikle bunları tercih ediyor profesyonel sporcular. E, fakat Özellikle kafein e, uzun süreli kullanımlarda ya da bilinçsiz kullanımda e, kalp kasının hızlı, kalp kasının kalınlaşmasına, tansiyon değişikliklerine ve kalpte ritim düzensizliklerine sebep olabiliyor. Ya da diğer e, protein ya da amino asit takviyeleri karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını bozabiliyor. Dolayısıyla bunların e, bir doktor eşliğinde ya da bir diyetisyenle bilinçli şekilde kullanılmasını biz öneriyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun mutfağımıza geçelim.
Ben teşekkür ediyorum.